Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta iki bin yirmi dört İzmir'deki işçi hareketlerini konuşacağız, direnişleri konuşacağız, işten atılmaları konuşacağız. Tabii ki bunları konuşurken iki bin yirmi dörtteki ekonomik panoramayı da hep birlikte değerlendireceğiz. Bugünkü konuğumuz Emek Partisi İzmir İl Başkanı Elif Çuhadar. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, A K P iktidarı iki bin on beşten itibaren sıcak paranın ortadan kaybolmasıyla ekonomik olarak belirli bir sıkıntıya düştü ve bu da ekonomik politikalarına yansıdı. Tabii hepimizin iki bin yirmi dörtte gördüğü bir şey vardı. Ee, Mehmet Şimşek ve Erdoğan yeni ekonomik politikaları. Evet, isterseniz buradan başlayalım. iki bin yirmi dörde ekonomik damga ne vurdu?
E, işçi ve emekçiler açısından aslında tam bir yıkım yolu oldu ve yoksulluğun derinleştiği bir dönemi yaşadık. E, iki bin yirmi dört yılında asgari ücrete bir kez zam geldi. Temmuz'da işçi ve emekçiler asgari ücrette bir zam almadı ki iki yıllık öncesinde bir deneyim vardı. Ee, ve işçilerin ücretlerindeki, emekçilerin ücretlerindeki artışın enflasyonu artıracağı yalanının ciddi anlamda bir propagandası altında işçi ve emekçilerin mücadelesi de ek zam talepleri ve yoksullaşmaya karşı sürdürdükleri mücadeleleri ve direnişleri de boğmaya çalıştı. Ama bu yalanın e, ger- e, ortaya çıkması da çok uzun sürmedi aslında. İşçi ve emekçi ücretlerine zam yapılmazken enflasyon artmaya devam etti. Zorunlu tüketim mallarındaki zam fahiş oranda arttı. E, iktidarın kendi e, vergilerine, dolaylı vergiler dahil yeniden e, yapılandırma noktasındaki bütün vergilerde ciddi artışlar söz konusu oldu ki açıklanan resmi TÜİK enflasyonunda üstünde zam yapıldı. Yeniden değerlendirme oranlarına yapılan bu zamlarla harçlar, vergiler TÜİK enflasyonu üstünde artarken e, bir de tahammül edilen ya da sürece insanların dayanma gücünü eriten şey de bir noktada hem tarım girdilerinin dolarla dövize endeksli olması ve ciddi artış olması, tarımda üretici çiftçinin yaşadığı sıkıntılar, gıda harcamalarındaki ciddi artışlarla insanlar açlık sınırının oldukça altında sadece karınlarını doyurmaya çalıştılar ve günlük yaşamaya çalıştılar. Orta vadeli programının, Şimşek Erdoğan programının Kararlı bir şekilde uygulanacağı yönündeki propaganda işçi ve emekçilerin e, sürece nasıl müdahale etmeleri noktasında da örgütsüzlüğü aslında bu süreçte bu ağır yaşam koşulları altında e, sıkıntılar yaşamasına yol açtı diyebiliriz.
Şimdi iki bin yirmi dörtte tabii damgasını vuran bu Erdoğan ve Şimşek ekonomik programında tasarruf dayatıldı. İşçilere, emekçilere, halka tasarruf dayatıldı. Kamudan tasarruf edileceği söylendi. Tabii bunun da bir karşılığı oldu. Bunun işçi çıkarımları çok fazlalaştı. Özellikle bir Nisan otuz bir Mart seçimlerinden sonra bildiğimiz gibi belediyelerde işçi çıkışları, çıkarılışları başladı. Bu konudan isterseniz işçi direnişlerine de girmiş olalım.
Evet, hem organize sanayi bölgelerinde, fabrikalarda hem de belediyede, yerel yönetimlerde işçi direnişleri açısından iki bin yirmi dört yılı oldukça yoğun geçti. on dört ilçede, dokuz belediyede, on dört fabrikada işçi direnişlerine iki bin yirmi dört yılında tanık olduk. Örneğin Purmo grevi kazanımla bitti. Yine fabrikalardan bakarsak K L S direnişi önemli. İFKO direnişi, Çiğli Organize'deki direniş önemliydi. Bunlar fabrikalardaki bu direnişler hem işçi sınıfı mücadelesinin bir deneyimi olarak birikirken kazanımla bitmesi de bu direnişlerin bir şekilde diğer işçi sınıfı ve diğer fabrikalardaki işçiler açısından örgütlenmenin ne kadar önemli olduğunu, sendikalaşmanın ne kadar önemli olduğunu, bu sorunlara karşı hem çalışma yasası yaşamındaki sıkıntılar hem ekonomik sorunlara karşı bir örgütlü mücadelenin e, önemini bir kez daha ortaya çıkardı. Yine belediyelere gelecek olursak, e, örneğin Büyükşehir Belediyesi'nde İzdoğa İzenerji Enerji işçileri işten atıldılar ve yaptıkları direnişlerle işlerine geri döndüler. E, yine toplu sözleşme dönemlerinde direnen, greve çıkan belediye işçileri oldu. E, çoğu e, sendikal bürokrasiye de rağmen bir şekilde kazanımla da biten grevler oldu. Yine direnmekte olan belediyelerdeki işçiler var. Örneğin İzmir Karşıyaka Belediyesi Kent A Ş işçileri dört ayı aşkın bir süredir işlerine geri dönmek için belediyenin önünde direnişlerini sürdürüyorlar. Dolayısıyla bu lokal olan bu işçi direnişleri ve mücadelelerin aslında bütün işçi sınıfının bir mücadelesinin basamağı olarak görerek dayanışmayı büyütmediğimiz, bu mücadeleleri büyüttüğümüz de bir sürece evirme noktasında sıkıntılar olduğunu söyleyebiliriz.
iki bin yirmi dördün hemen iki bin yirmi dörtte devrede, iki bin yirmi beşe devrederken karşımızda asgari ücret belirlemesi çıktı. Her yıl olduğu gibi. Ama bu yıl asgari ücret belirlemesi toplumun büyük bir kesiminde hayal kırıklığına neden oldu. Evet. İsterseniz buradan asgari ücrete girmiş olalım.
Evet, asgari ücret bugün e, sadece asgari ücretle çalışan işçiyi de ilgilendirmiyor açıkçası. E, bunun yanında toplu sözleşme yapmaya çalışan örgütlü fabrikalardaki işçilerin toplu sözleşme taleplerini de baskılayan, Kamu emekçilerinin Ağustos iki bin yirmi beşte toplu sözleşmeleri var. Ondaki zam oranını da baskılayan. Dolayısıyla toplumun tümünü, tüm işçi ve emekçileri için bir şekilde ücret baskılaması yaratan bir zam oranı olarak ortaya çıktı. Bu anlamda da tepki büyük. Sadece asgari ücretle çalışan işçiler açısından değil elbette bu tepki. Dolayısıyla asgari ücret bugün toplumun en büyük toplu sözleşmesi diyorsak ve bu ülkede yüzde altmışlara vardıysa asgari ücretle çalışan işçi ve emekçi sayısı, asgari ücret artık bir geçinme maaşıysa bu koşullarda bu ücretle geçinebilir mi sorusunu işçi ve emekçiler daha yaygın sormaya başladılar. Bu ücret, belirlenen bu asgari ücret yoksulluk sınırının zaten üçte biri kadar, açlık sınırında da Şubat ayında altında kalacak. Çünkü asgari ücretle çalışan işçiler bu maaşı Şubat ayında alacaklar ve şu an asgari ücret e, açlık sınırının çok az üzerinde ve Şubat ayında da açlık sınırının altında kalacak. İşçilere bu maaşla bir yıl yaşayacaksın diyecekler, dediler. Dolayısıyla bizim hem e, asgari ücretin e, tekrar artırılması ve bu ücreti, bu sefalet ücretini kabul etmiyoruz noktasındaki mücadeleleri büyütmek durumundayız. Çünkü biliyoruz ki iktidarın e, hem bütçe gündemdeyken, ki mecliste kabul edildi biliyorsunuz, bu bütçenin kimin bütçesi olduğu, bizim vergilerimizle oluşturulan bu bütçenin sermayeye nasıl aktarıldığı, hangi araçlarla e, bu sürecin sermaye lehine kullanıldığı, işsizlik fonundaki paranın nasıl yağmalandığı da göz önüne alınırsa tasarrufun işçilerden değil sermayeden yana e, tasarruf tedbirlerinin e, bizden biriktirdiklerinin aktarma aracı olarak kullanıldığı da bir gerçek.
Sizi yakalamışken bir de emeklileri soralım. Emekliler de asgari ücretliler gibi e, toplumun önemli bir kanayan yarası durumunda. E, zaten e, on iki bin beş yüz lira alt sınırda maaş alan emekliler iki bin yirmi beş yılında onları ne bekliyor?
Evet, asgari e, ücretten sonra da emekliler için e, enflasyon oranı belirlendikten sonra, Aralık enflasyonu belirlendikten sonra zaten geçen iki bin yirmi dört yılı emekliler açısından tam bir cehennemdi. E, emekliler devletten ya da bütçeden e, bir inayet, bir lütuf istemiyorlar. Çalıştıkları onlarca yıla, otuz yıla, kırk yıla varan emeklerinde kendilerinden kesilen primin karşılığını istiyorlar. Dolayısıyla bir lütuf değil onlara verilen, ben cebimden veriyorum değil. Bizim çalışma sonrası primlerimizin iç edilmesi sonrası bu sıkışıklığın sorumlusu da emekliler değil elbette. Dolayısıyla bizim emeklilerin almış olduğu bu açlık sınırı da değil artık, tamamıyla e, <laughs> çok çok da altında olan bir ücretle yaşayın denmekte ki yaşamak mümkün değil. E, ve e, Türkiye'deki emekliler tam bir cehennemi yaşıyorlar. E, kendi karınlarını çocuklarının yardımıyla doyuran, e, ek iş yapan yetmiş yetmiş beş yaşında e, emekli insanların İş kazalarında hayatlarını kaybettiği bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla emeklilerin içinde bulunduğu bu yaşam koşullarında dün belirlenen bu emekli zammıyla da bizim e, bu sürece biraz daha derinleşerek tekrar katlanması istenmektedir emeklilerin. E, buna karşı da emeklilerin alana çıkarak, örgütlenerek, derneklerinde, sendikalarında bu seslerini yükselttikleri bir döneme iki bin yirmi beşte daha çok tanık olacağız.
Şimdi iki bin yirmi dördün panoramasını çok güzel çizdiniz direnişleriyle birlikte. iki bin yirmi beşte de yoksulluk ve açlıktan herhalde böyle bir pembe tablo çizmek mümkün değil. iki bin yirmi beşin özellikle işçi direnişleri açısından ne bekliyor?
Ee, şöyle bir değerlendirme yaparsak bu direnişteki olan iş, fabrikalar, iş yerleri bir kendiliğinden çıkan bazı direnişler var ücret artışlarına karşı. İki, sendikalaşma eğilimlerinin, örgütlenme eğilimlerinin arttığı bir dönem. Dolayısıyla işten atmaların e, karşılaştığında işçiler karşısında bir sendikal bürokrasiyi görüyor bazen. Bazen de devletin kolluk güçleri ve devleti kendisini görüyor patronlarla beraber omuz omuza. Burada da dostunu düşmanını aslında işçiler görmekte. iki bin yirmi beş yılında e, bu derin yoksulluk noktasında Emek Partisi İzmir Örgütü olarak yaptığımız ankette daha iyiye gidecek diyen bir anket sonucunda bir işçi görüşü alınmadı. Dolayısıyla işçi ve emekçiler iki bin yirmi beşin daha kötü olacağı, durumlarının daha ağırlaşacağını dile getirdiler bizlere. Biz diyoruz ki daha kötü olmaması için mücadele gerekiyor. Çünkü bunu kabullenmek demek kötü koşulların daha da ağırlaşarak yaşanması anlamına gelecektir. Mücadelenin büyümesi ise yalnızlaşarak olmayacağına göre birleşik bir mücadele, örgütlü bir mücadele gerekmekte. Biz iki bin yirmi beşte işçilerin, emekçilerin sendikalarını kurarak bu sendikalar etrafında mücadelelerini birleştirdikleri bir dönem olması için e, bunun için mücadele etmeleri gerektiğini düşünüyorum öncelikle işçi ve emekçilerin. Çünkü bu koşullara e, hayır demek biraz örgütlü bir mücadeleyle mümkün olacak. Bunu durdurmak ve kazanım elde etmek ancak örgütlü mücadeleyle olacak. Dolayısıyla sendikal mücadele çalışanlar açısından çok önemli bir şey. E, bu örgütlülüğü kurarken de örgütün, sendikanın, işçi ve emekçilerin e, nasıl bir sendikayla, nasıl bir kazanımla sonuca ulaşacağı noktasında da o sendikaları değiştirip dönüştürdüğü, kendi mücadelelerinin bir aracı haline getirmek yine mücadeleyle olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılı bu kötüleşeceğini düşündüğümüz ekonomik tabloya karşı e, bir iktidarın politikalarına karşı tepkiyi örgütlemek, dolayısıyla bu mücadelenin bir anlamda siyalaş, siyasallaşması anlamına da gelecektir. Hem de ekonomik ve demokratik mücadeleyle de birleştirerek büyümesi gerektiğini, işçi ve emekçilerin daha anlaşılır hale geldiği bu koşullarda bir dönem olduğunu düşünüyorum.
Ee, yoğun programınız için de bize vakit ayırdığınız ve programımızda konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok sağ olun.
Söz hakkı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta iki bin yirmi dört yılındaki ekonomik panoramayla birlikte işçi direnişlerini konuştuk. iki bin yirmi beşe yansımalarını da konuştuk. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diyorum.